8 yıldır kayıptır. Hiç haber almamışım. Var mı yok mu bilmiyorum. Barış da oldu. Sizin yolunu da açtılar. Biz barış istiyoruz. Gelin teslim olun. Sizin amacı nedir? Yeter daha yeter, gelin teslim olun. Atilla, benim sesimi duyurursan gel. Bir tane dağdan kala yine burada yok. Eylemimiz yine devam ediyor. Sizi bekliyorum. Gelin daha.
Ersin Koçan'ın babasıyım. Oğlum Ersin'i Bursa Çalı'dan götürdüler. 10 sene oldu. Oğlumdan bir haber, bir bilgi alamıyoruz. Oğlum Ersin, eğer nerelerdeysen, sesimi duyuyorsan artık çık gel. Seni bekliyoruz ve dönmeni de çok istiyoruz. Ailemizin bir neferi daima noksan yanımızda. Bayram olsa veya herhangi bir muhabbetli bir günümüz olsa sen yanında boşluğunu hissediyoruz. Oğlum, sesimi duyuyorsan neredeyse çık gel.